Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda karşımızda kısa kulaklı tavşancık var. Hemen çabucak büyümek isteyen bir tavşancık bu, biliyor musunuz? Bakalım hemen büyümek için hangi maceralara atılıyor? Aslında biz küçükler yavaş yavaş büyümenin tadına varmalıyız. Çünkü bir daha küçülemeyeceğiz, hep büyüyeceğiz. Bakalım neler neler düşünüyorlar, neler bakıyorlar, hangi hayal güçlerinde var. Kısa kulaklı tavşan çabuk büyümek için çok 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 yemek istiyor ve sağlıklı beslenmeye çalışıyor. Olmadı, kendin bakar mısınız? Çamaşır iplerini asmış. Çok güzel geldi bana. Çocuklarımız hem resimleriyle birlikte anlatabilir. Şuna bakar mısınız? Yağmurda bile toprağın altına girmiş, kıyamam. Bütün büyüklerin içerisinde acaba ben de büyüyebilir miyim diye kendi kendine hayıflanıyor. Bazı şeylerle kendini kıyaslıyor. Benim çok hoşuma gitti. Evet. Bakar mısınız? Olmadı, ekmekten yapmaya çalışmış. Peki ama neyle yapacaktı? Mutfağa girdi. Un, tereyağı, şeker ve yumurta buldu. Annesinden nasıl ekmek yapılacağını öğrendi. Yumurtayı çırptı, çık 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 çık, karıştırdı unu, pış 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 pış. Açtığı hamur çok sert ya da çok yumuşak oluyordu. Üstelik şekli de pek tutturamamıştı. Neden acaba? Aa, kabartma tozunu <laughs> unuttum, dedi Bonbon. Ve her şeye baştan başladı. Bu kez karışıma kabartma tozunun hepsini boşalttı. Hamuru fırına verdi. Dünyanın en uzun tavşan kulağı ekmeklerini yapmıştı. Biraz mısır şurubuyla tavşan kulağı ekmeklerini başına sıkıca yapıştırdı. Hay Allah. <laughs> Bonbon işte buradasın. Bulduk seni. Evet. Bakın sonra başına neler gelmiş. Hı hı. Evet. Bakalım bu olaydan ne anlamış? Bonbon bir fırın açtı. Tavşan kulağı ekmekleri pişirmeye başladı. Ekmekleri farklı tat ve şekillerde hazırlıyordu. İşler çok iyi gidiyordu. Fırının kartallara özel hızlı paket servisi bile vardı. Buradan uçarak alışveriş yapıyorlardı. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bonbon tavşan küçüklüğünü ne yaptı? Çok güzel bir hale getirdi, çevirdi, elindeki marifeti kullandı ve kazandı.
Bir şeyler bazen çok e, hızlı olmayabilir. Ama bunu araştırırken bazen çok güzel şeylere vesile olabiliriz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.